Kripto FETÖ'cülerin başkent Ankara'daki en önemli buluşma noktalarından birisi neresiydi biliyor musun? Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün ebedi istirahatgahı Anıtkabir'di. Yakalanmamak için bir şekilde orada kamufle oldukları için en güvenli yer olarak gördükleri için kendilerini Atatürkçü maskesiyle Anıtkabir'in bahçesine atıyorlar ve orada buluşuyorlar. Orada bilgi alışverişi, doküman takası gerçekleştiriyorlar. Türk Solu diye bir dergi vardı, hatırlar mısın?
Hatırlarım abi, evet.
15 Temmuz ihaneti öncesinde bu dergi çok popülerdi. Bunun Gökçe Fırat diye bir tane genel yayın yönetmeni vardı. Bu adam ulusalcı takılıyordu.
Sakallı.
Bütün eylemlerde burada, İstiklal'de, şurada burada. Bu adamı biz en ön saflarda görüyorduk. Adam FETÖ'cü çıktı. Türk Solu'nun genel yayın yönetmeni FETÖ'cü çıktı. FETÖ'nün ilk okulu İzmir'de açılmıştır. Açtığı ilk okul. Bu okulun başına kimi getirdiler biliyor musun? Sezen Aksu'nun babası emekli Milli Eğitim Müdürü, kendilerini Atatürkçü göstermek için. Sezen Aksu'nun babası FETÖ'cüdür falan demiyorum. Onu okulun başına getiriyorlar. Kendilerini kamufle ediyorlar. Gizliyorlar. Daha enteresan bir şey. FETÖ'nün İzmir'de açtığı ilk okuluna kayıt yaptıran birinci öğrencinin adı ne? Mustafa Kemal. Bunlar böyle çalışıyorlar. Bunlar yıllardır Atatürkçü seçmeni, CHP'lileri, muhalif seçmenleri böyle tuzaklarına düşürüyorlar.